Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sizi çok özledim arkadaşlar. Kaç gün oldu video çekmeyeli? Sizi çok özledim.
Evet, Çiğdem sizleri çok özledi. Öpücüğünü gönderdi, kalbini de gönderdi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ay, ne yapayım, oyun oynuyorum.
Evet, Çiğdem'in kendi yapımı Barbie evi arkadaşlar. Böyle bir dolabımız vardı. Çiğdem'in Barbie evi olmadığı için bunu Barbie evine çevirdi. Hadi tanıtalım mı şimdi Barbie evimizi?
Evet, Chelsea'nin ayıcını çıkartayım.
Ama önce tanıtmadan önce söyleyelim. Videomuzda bugün Çiğdem'in odasını toparladık arkadaşlar.
Evet, burada.
Şimdi gardırobundan yazlıkları çıkaracağız.
Bakın.
Kışlık kıyafetlerini koyacağız. Daha sonra halılarımızı yıkamaya vermiştik. Çiğdem'in odasının halısını tertemiz sereceğiz. Yine nevresimlerini falan değiştireceğiz.
Bakın. Bu.
Sizler için de onu çekmek istedik.
Evet, şu anda buraya göstereyim. Burası.
Evet, şimdi Barbie evimizi tanıtalım.
Evet, burası salon.
Kendi yapımımız. Evet, şöyle yakından çekelim.
Bu da televizyon.
Televizyonu var. Halının üzerinde Chelsea oyuncakları, kedisi. Çiğdem buraya bebeklik resmini de koymuş. <laughs> Şurada koltuğumuz var. Küçük bir yastığımız var. Bu Barbie'nin arkasında da çok tatlı bir yastık var. Şöyle göstereyim. Papatyalı. Sonra aşağı mutfak.
Mutfak.
Fırınımız var. Yemek pişiyor galiba. Burada bir mutfak masası, tabureleri. Burada yine Anna bebeğimiz var. Sonra aşağıda ne var? Burada da böyle eşyalar var.
Eşyalar değil. Burası yatak odası.
Yatak.
Yatak.
Ha, yatak, evet. Burada da ütü masası var ve gardırobumuz var.
Evet, göstereyim size.
Kıyafetleri çıkarıp ütü yapmak için.
Bakın. Burada.
Evet, bakalım kıyafetlerine de.
İki tane kıyafet koydum.
Kıyafetlerimiz hep evde kayboldu çünkü, değil mi?
Evet.
Bulamıyoruz evin içinde Barbie'lerin elbiselerini.
Evet, sanki hırsız girmiş, birisi almış gitmiş.
<laughs> Evet, kıyafetlerimiz yok ortalıkta arkadaşlar. Barbie'nin elbisesi vardı çok tatlı bir tane. Yine eteği, gömleğimiz falan vardı. Bulursak onları da çekeriz.
Şu var. Bir tane odamda Barbie vardı. Getireyim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bakın.
Ne yapıyor Barbie? Bale mi yapıyor?
Evet, baleci bu.
Balerin Barbie. Kıyafetleriniz de takım olmuş. İkiniz de mor giymişsiniz.
Vurdum. Vardım.
Evet, Barbie, mor Barbie, balerin Barbie.
Bakın şöyle bir kedim var.
Hi Barbie.
Ama arkadaşıma hediye yapacakken arkamda saklarken düştü, kırıldı kolu.
Evet, yepyeni aldığımız Ken. İlk önce beli koptu arkadaşlar Çiğdem'in elinde. Ben onu onardım. Daha sonra bir bacağı koptu. <laughs> Sinek beni rahat bırakırsa konuşacağım. <laughs> <laughs> Bir sinek musallat oldu bize. Bir bana geliyor, bir Çiğdem arkadaşlar. Şu an beni rahatsız ediyor. <laughs> Dediğim gibi önce beli çıktı. Çiğdem Ken'i bir fırlattı, beli çıktı. Ben onu ısıttım, böyle iç içe geçirdim. Plastik olduğu için tekrar yapıştı.
Evet.
Orayı onarmış olduk ama
Evet hemen kol kolda şeydi. Arkadaşıma hediye yapacakken kırık düştü, kırık kırıldı.
evet, daha sonra bacağı kırıldı. Ben de onu şöyle şort şeklinde siyah bantla bantladım, şort gibi dursun diye. Orayı da onardım derken şimdi de Çiğdem kolunu kırdı.
Bakın. Bakın ayaklarına.
Ona da bir çözüm bulamadık. Kol bir tarafta, Ken bir tarafta duruyor arkadaşlar.
Şuraya koyalım.
Evet, ama yine de oynuyoruz.
Market arabası.
Bu da market arabaları. Alışveriş yapmışlar. Market arabası da orada duruyor.
Merhaba. Barbie neredesin? Ay ne yapacağım benim başıma gelenler.
Evet, Barbie de orada ütü yapıyor değil mi? Bıkmış ütü yapmaktan.
Hayır bıkmamış.
Bıkmamış mı?
Hani birisi orada benim çocuk uyumuyor. Ağlıyor mu ya? Tamam demiş. Bir çocuk gibi geçirmemiş. Yemek istiyormuş bir taraftan ha diye bayılmış.
Barbie'ye bir bakabilir miyim? Saçı başı vallahi kendinden bezmiş Barbie'de.
Karıştı saçı.
Ev topuzu yapmış iş yaparken.
Çıkartacağım.
Boynu kırılmadan çıkartırsan <laughs> iyi olur.
Tamam. Şakayı şuraya koyayım. Aa, saçı çok karışmış.
Evet.
Ben alayım.
Tara bakalım. Tarak orada mı?
Burada.
Barbie dolabında mı? Tamam.
Kilitleyeyim de bir almasın.
Tamam.
Yine kıyafetlerimi çaldığı gibi.
<laughs> Kimse çalmadı ama kıyafetler evin içinde kayboldu.
Çaldı.
Bulamıyoruz. Küçücük küçücük kıyafetler olduğu için bulup çıkaramadık ama evde bir genel temizlik havası var şu anda. Bir yerden çıkacak eminim. Köşe bucak temizlik yaptığımız için her yerden bir şeyler çıkıyor. Kıyafetler de çıkacaktır inşallah.
Ev temizlik yapa yapa çıkartacağız.
Evet. Dolapların bir şeylerin arkasında altında kaldıysa onları çektikçe çıkacaktır.
Belki de hırsız almıştır.
Hırsız mı? Öyle bir video izlemiştik değil mi Çiğdem biz?
Hı hı.
Bebek hırsız eve giriyordu. Bir sürü değerli altınlar, <laughs> kıymetli eşyalar vardı.
Evet.
Onlara dokunmuyordu.
Evet baba Baba kıyafetleri varmış diyordu.
Barbie bebeklerin kıyafetleri çok hoşuna gidiyor. Hırsız hepsini alıyor. Sabah da evin çocuğu uyanıyor. Bir bakıyor Barbie'nin kıyafetleri yok. Ağlıyor.
Ondan sonra balonlar yapıyor.
Babası da balondan kıyafetler yapıyordu. Çok güzel böyle bir videoydu yabancı bir sitede.
Babası balondan eski kıyafetlerden de güzel kıyafetler yapıyordu. Kızı da çok mutlu oluyordu. Öyle komik bir video vardı.
Hı hı.
Bilmiyorum siz denk geldiniz mi? Biz izlemiştik Çiğdem'le öyle bir video.
Evet bakın.
Tacını da taktı. Tacı da pantolonuyla uyumluymuş.
Evet.
Biraz önce dağınık bir haldeydi Barbie.
Rujunu da süreceğim. Ay bakayım nasıl olmuşum. Ay çok iğrendim. Ben Kızılay'a gideceğim.
Aynaya bakarak <laughs> Kızılay'a mı gidecekmiş?
Ne? Kızılay'a gideceğim. Evet, Kızılay'a gidecekmiş. Saçım düzenli durmalı.
Rujunu da sürecek.
Nasıl diyeyim?
Harika oldu mor ruj.
Rujla sürdü. Ayağını koydu.
Tacını da taktı. Ayakkabılarını da giysin istersen. Değil mi? Ayakkabısız gidilmez Kızılay'a.
Kızılay'a açılsın. Ben o biti biti yap, ne çıkacak onu giy. İnşallah bunlar çıkar.
Evet. Barbie mi sayacak o piti piti diye?
<laughs> O piti piti, karamela sepeti, terazi yastık, cim yastık. Biz size gittik, bitlendik, dik dik dik, otomatik.
Otomatik. Anne çorabımı dik.
Bu çıktı.
Aa, harika. Biz de onun çıkmasını istiyorduk zaten.
Evet, bunun şurası durmuyor, kırıldı. Ama ben bunu şuraya yapıp böyle yapıştırıp yapabilirim.
Evet, yine de giyebiliyor değil mi?
Evet, şimdi ben biraz kalıp geleyim.
Tamam.
Evet.